Ve sanatkarlar Yakuplu tesislerinde yayınımıza devam ediyoruz. Şu an belediye meclis üyemiz ve çok da hakikaten şimdi bunu söylemeden geçemeyeceğim. Çok da güler yüzlü, çok da güzel.
Canımsınız. Teşekkür ederim.
Şimdi burada çok güzel bir etkinliğe davet edildiniz.
Gülmek güzel. Evet.
Belediye olarak hemen hemen diyebilirim ki tam kadro, yönetim kadrosu da buradaydı.
Evet.
Esnafımıza neler tavsiye edeceksiniz? Çünkü hakikaten doldu burası.
Aynen öyle. Daha doğrusu burası biraz yer dar olduğu için Cengiz Bey biraz daha kısıtlı bir davetli grubu seçti. Ben inanıyorum ki daha büyük mekanlarda esnafımız bir araya gelmiş, örgütlenmiş, güçlenmiş. Çünkü örgütlülük çok önemli. Başkanımız da bunu söyledi. Yani değerli olan budur. Yani birlikte çoğalıp güç oluşturmak. O zaman sorunlar daha rahat çözülüyor. Ben gelecekte çok iyi olacağına inanıyorum. Başkanımı ve yönetimini de tebrik ediyorum Cengiz Bey'i. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Burası onların evi. Başkanımız ne kadar güzel söyledi. Gelin gidin, burası sizin yeriniz. Yani bu diğer ilçelerde yok.
Evet.
Böyle bir değer yok. Onu biliyorum.
Şimdi şöyle, Beylikdüzü'müzde esnaf çok dağınık yerlerde, yani bir Bakırköy Çarşısı veya da diğer yerlerde Cennet Mahallesi falan gibi değil.
Aynen aynen.
Şimdi şöyle, bizim daha değişik Yakuplu, işte Kavaklı ve diğer yerlerdeki esnafımıza tavsiyeniz nedir?
Evet.
Buraya ulaşmaları açısından da.
Kesinlikle buraya ulaşsınlar. Bakın çok güzel bir şey söylediniz. Beylikdüzü esnafı dağınık. Yani o zaman güç nerede? Tek başına olmakta değil, azınlığın olduğu yerde değil. Güç bir yerde birleşip toparlanıp burası onların evi, onu demek istiyorum zaten. Onlara tavsiyem gelsinler, mutlaka ilgi duysunlar. Bu onların derneği. Bilmiyorum yani ben başta belediye başkanıma ve Esnaf Derneği Başkanı kardeşim Cengiz Bey'e çok teşekkür ederim bu imkanlar için. Esnaf önemlidir. Bizim karşı çıktığımız bir şey var. Yani şimdi büyük marketler vesaire hem bizim kültürümüzü, alışkanlıklarımızı öldürüyor hem de esnafı ve istihdamı öldürüyor. O zaman esnaf ne yapacak? Bu durumunu korumak ve iyiye götürmek için birleşecek. Bir tek söyleyeceğimiz o. Burada bekliyoruz.
Peki son kez kameramıza bakarak, halkımıza bakarak, halkımıza alışveriş konusunda öneriniz ve direkt adeta uyarınız ne olacak?
<laughs> Peki. Evet.
Buyurun.
Vallahi hasbelkader önerim, esnafımıza sahip çıkalım. Esnaf önemlidir. Düşünün bir iş yerini, küçük bir dükkan ama orada çalışanıyla, ekmek yiyeniyle yani bir toparlarsanız en az küçücük bir işletmede bir 10 kişi, 15 kişi ekmek yiyor. Yani bir kişi değil. Bir kişinin zengin olması önemli değil. Herkesin ekmek yemesi ancak esnafın korunmasıyla olur. Bu esnaf kültürünü ne olursunuz koruyalım. <laughs> Yaşatalım.
Yani diyorsunuz ki esnaf alışverişin temel taşıdır.
Kesinlikle temel taşıdır.
Peki çok çok teşekkürler.
Çok önemli.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.